Selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte ikinci akvaryumumu kurmamla birlikte gelişen olaylara bir göz atacağız. Şimdi bu e, geçen videolarımda gördüğünüz diğer yavrulara baktığım akvaryum. Beyaz. Ve de şöyle birazcık geri gidelim izninizle. Bu şekilde güzel bir setup oldu. Yani şu anda bayağı işini görüyor. Ee, diğer dolap burada. <laughs> Bunun içi şu şekilde zaten herkesin bildiği gibi. Ee, burası bu şekilde oldu. <laughs> Bayağı güzel oldu. Şimdi ikinci akvaryum kuruldu. O hava taşı zaten çalışmıyor. Neden orada derseniz de o normalde çalışıyordu. Biraz aşağı inince gitti şeyi çalışması. E, motorum güçsüz olduğu için çok fazla çalıştıramıyor. Bu da bu arada buraya astık. Bayağı az ses çıkartıyor. Onu da böyle yapınca bayağı sıfır ses neredeyse. E bu arada e, damızlığa yakın ama henüz damızlık olmayan e, balığım, e, yavruluktaki balığım doğurdu arkadaşlar. Şu şekilde görebiliyor musunuz? Bu şekilde <laughs> küçük küçük yavrular var. Şimdi buna e, yarın bakteri atacağım. Şundan. Bundan dökeceğim birazcık. Sonra beş gün sonra da burayı kullanmaya başlayacağım. Ee, burada rafya var. Neden derseniz buraya koyamadım. Çok fazla yer kapladı. Ben de şimdiden buraya koydum. Evet. Güzel oldu bu arada. Ee, bunun arkasına şu şekilde bir tahta yerleştirdik. Önüne de şöyle bir tahta yerleştirdik. Bunlar bükülmesini biraz daha engellesin diye. Çünkü elli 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 santimlik iki tane akvaryum var şu an üzerinde. Ve buna neredeyse e, bir otuz beş kırk litre su koymuştum. Bu da yirmi litreye falan geliyor. beş litrelik damacanalarla. Biliyorum bu şekilde hesaplanmıyor su de şeyleri. E, akvaryumların kaç litre aldı. Ama ben direkt kaç litre aldığını söyle, söylemek istedim. O hiç uğraşasım gelmedi. E, bayağı bir balığımız oldu. Bunlarla çok fazla gösterememiştim size. E, ölen iki çöpçüm yerine de iki tane aynı çöpçüden aldım. Bunlar henüz çok küçük. Bakın burada komando var. Burada da albino var. Bu arada ben bunu komando diye, yani komando diye biliyorum ismini.
Bu farklı bir isim, ismi varsa ve bilen varsa bana bir yazsın yorumlara. Çünkü tam olarak bildiğim söylenemez. Bu arada bir tane çok güzel kırçıllı balığım vardı maalesef. Atlamış. Kapağı açıktı. Gece maalesef atlamış. Kötü oldu ama bir tane daha kırçıllı balığımız var. O da atlamadıysa. Şurada hemen şurada görüyorsunuz. Göremediniz. Bayağı kuyruğu güzel. O da bir ara gözümün önüne gelirse gösteririm. Burada da üç damacana beş litrelik su var. Ee, bunlardan beş litrelik sulardan bu yirmi yirmi beş alıyor. Bu otuz otuz beş kırka kadar alabiliyor. Bunlardan alıyor yani beş litre beş litre. Ben hiç nasıl hesaplandığına şey yapmak istemedim. Bakın şurada hemen baya güzel parlıyor. Odaklayalım bir. Bakın parlıyor yani, çok güzel. Bunun bir tane eski Tuğkan'ı biliyor, bilenler vardır. Eski abonelerim e, biliyorlardır. Tuğkan ölmüştü hatta, short olarak videosunu çekmiştim. Short olarak. Hatta şey demiştim. E, Tuğkan falan öldü demiştim. Onun ismi, ölen balığım vardı ya, o, o Tuğkan'dı. E, <laughs> atlayan balık da e, Tuğkan'a çok benziyordu. O yüzden üzüldüm yani aslında açıkçası onun e, atlamasına. Neyse velhasıl kelam e, bir tane erkeğim atladı, bir tane erkek kaldı. Yavrulardan üç erkek var. üç, dört, iki tane de ben aldım. altı. Aynen altı tane erkeğimiz var. üçü yavru, üçü büyük. Gayet güzel. E, iki tane de, üç tane de çöpçü var. Bu bu arada biri dişi biri erkekse yani bir tane şey almayı düşünüyorum açıkçası. E, bunlar neydi artık çiftleşiyorsa onu öğrenirim ben. Zaten buraya da bir beş dört dört beş gün sonra buraya da yavruları koyduğum videoyu atarım size. Yalnız ekrandan çok kolum çıktı, özür dilerim. Buraya da e, yavruları koyduğumuz videoyu şey yaparım ben size. E, bir tane rafyada kaldı. Gördüğüm kadarıyla. Burada da bayağı bir yirmi sekiz otuz tane balığımız var yavru. Bu da dediğim gibi dört beş gün sonra buraya alınacak. Bunu yıkadım. Bu tertemiz oldu. Tabi gene tozlanmalardır, rafyadır, bunlardır, ısıtıcıdır. Dibi birazcık toz aldı. Ondan sıkıntı olmaz. Bunların kapağını açmayı pek düşünmüyorum. Yavrular zaten atlamaz da. Benim eski balıklarım hiç atlamıyordu. Bunlar bir üç tane balık atladı. Burada yavru da atladı. Bir tanesini kurtardı, iki tanesi öldü. Bu arada ölenlerden biri de hamileydi. Bayağı damızlığa yakındı. Şu sarıdan gene aldım. Bu ölmüştü. Bu aynısıydı. Bu sarıdan aldım gene. Henüz damızlık değil gibi geldi bana.
Ee, ama bir iki ay sonra falan damızlığa ulaşır. Bir ay, iki ay sonra, belki üç ay, bilmiyorum. Balıkların büyümesi çok hızlı olmuyor. Bir, bir ay, iki ay, hadi bilemedin üç ay falan sürer bunun damızlığa ulaşması diye umuyorum. Hatta bu sarıdan iki tane var. Geçerken görmüşsünüzdür. Hatta burada var. Burada da yavrusu var. <laughs> Üç tane, üç tane sarı balığımız var. O sarıdan var. Bakalım bir tane daha var mı? Yok, bir tane yok. Bir tane daha yok. Evet. Ee, albino olan çöpçü kambur bu arada ama olsun, sorun değil. Ee, dediğim gibi bunu kurmak çok kolay olmadı. Ee, üç dört saatimiz gitti yani tüm setup'a buraya. Ee, buradaki zaten burada demiştim. Bu şey. Ee, dolap. Burası çok fazla yer kalmadı açıkçası çalışmam ama yani şeylerdir. Bezlerdir, ne bileyim bunlardır. Zaten buraya iki tane çivi çakacağız. Bunları buraya asacağım bu şekilde. Bu yetiyorsa bu arada buraya da çakayım diyecektim. Yetmez. Buna da olmadı. İki tane çivi çakar. Bunu da böyle asarız. Kılıç gibi. İki tane de şöyle takarız. Buralara asarız. Bu filelere. Fileleri ya açıkça anlatayım mı? Fileler için iki tane takacağım. Bunun içinde bunun içinde şöyle uzunlamasına iki tane takacağız. Bunu böyle asacağım. Bu iki tane fileyi de bu e, takacağımız e, zincir, zincir diyorum. Anladınız siz beni. Neyse. Geçelim balıklara. Yani ne kadar daha anlatabilirim bilmiyorum ama bir altı tane falan hamile balık var şu an. Bayağı bir yavru çıkacak. O yüzden burayı geciktirmeden kurmaya çalıştım. Bir yani bayağı balık olacak. Yetiştiremeyeceğim büyük bir ihtimal. Bu arada bu rafya zaten yetmeyecek. Bunun iki katını falan daha yapacağım. Bu yarısından çoğu falan rafya olacak. Çünkü yavruluk kullanmayacağım büyük bir ihtimal. Direkt hamileleri buraya atacağım, atacağım, atacağım. Burada doğuracaklar. Doğuranları, boşalanları direkt alacağım buraya. Sonra yavrularım da hamile bu arada. Bunu söylemiş miydim bir önceki videoda bilmiyorum. E, yavrular bile hamile, onlar da zaten büyük bir ihtimal yaşamaz. Bakın bugün bugün ayın kaçı? Bugün ayın yedisi, Nisan'ın yedisi pazartesi. Bu videoyu sekiz Nisan Salı gününden önce izleyeceksiniz. Tamam mı? Söz veriyorum size. Bugün atacağım videoyu.
Neyse, geçelim burayı. Ee, çok fazla anlatacak bir şey kalmadı. Bir tane arkada üçlü fişimiz var. Şu şekilde. Burada iki ısıtıcı, bir de motor bağlı. Motor burada, pardon. Motor burada. İki ısıtıcı, bir de ne bağlı buraya? Başka ne bağlı olabilir ya? Isıtıcı. Ha. Bir de şu diğer uzatıcının fişi bağlı. Buraya iki ışık. Buraya iki ışık, bir de motor bağlı. Bu şekilde baya zor oldu bu arada. Kolay olmadı. Yani asla öyle düşünmeyin. Burada yemlerim var. Bir yem, iki yem, üç yem, dört yem. Ee, bir kal büyük olan var. Bir artemia var. Bir pul yem var. Bir de minik taneli var. Ee, bakteri kültürü var. Bir de metilen mavisi var. O şimdi buraya bir beş damla falan döktük. Ee, dediğim gibi yani çok fazla anlatılacak bir şey yok ama hazır burayı böyle derlemiş toplamışken bir video çekeyim dedim. Hazır burası böyle yani topluyken, bu en toplu hali şu an. Hazır iyiyken, burası topluyken çekeyim dedim videoyu. Eskisi gibi zaten Hobby Aqua Life geldi, geri döndü. Ee, daha çok video çekmeye çalışacağım. Hatta bir tane daha sarı varmış bu arada. bir, iki, üç, dört tane sarı var. Bir anda konu değişti ama dört tane sarı, sarıdan var arkadaşlar. Onları çok seviyorum açıkçası. Yani renklerinden dolayı bayağı güzel görünüyorlar. Neyse. E, devam edelim. Zaten döndüm Hobby Aqua Life olarak. Bir ara ismim Ghostman'di, Doom'du falan. Onları değiştirdim. Hiç gerek yok. Hazır ikinci akvaryumu kurmuşken. Bir an içimden geldi. Balığa da yeniden döndüm. Dedim ismimi Hobby Aqua Life yapayım. Da geri döneyim. Ee, dün bizden... Aa, uf, ne alaka? Bir dakika. O diğer videonun konusu <laughs> falan. Ee, bir arkadaşımız benim short bir arkadaş. Yani bilmiyorum. Ee, ismini hatırlayamıyorum. Ama beni bayağıdır takip eden bir izleyicim. Geri dön diye yorum atmış shortuma. Ben de <laughs> geri döndüm diye mesaj yazdım geri. Ee, geri dönüş yaptım. O da umarım mutlu olmuştur geri döndüğüme. Neyse ne diyeyim. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani başka da diyecek bir şey bulamıyorum aslında. Ee, bir sonraki videoda da iyice açıklarım bunları falan. Balıkları falan. Neyse kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.